Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. on tane yani elli tane stratejisi, yirmi beş tane omega kutu açacağız. Omega kutudan bayağı bir on yazdı için yani yirmi beş çarpı on eşittir yüz, yüz elli, bir de on bir yazarsa hepsinden. O yüzden o biraz iyi olduğu için biz bu kadar açacağım. Yoksa onda elli tane açabilirim. O iyi olduğu için onda yirmi beş tane açacağım. Şimdi on tane serisi açacağım. Ve Ender'den kredi geldi. İkinci Ender'den de kredi mi? Hayır, altın. Üçüncü Ender'den kredi, dördüncü ay destansı. Yine destansı. Yine destansı gelmez. Bir tane gizemli haydi. Tamam, yüz kredi iyidir ancak. Bunlar ne çok. Şimdi on tane daha açacağız. iki yüz tane. Çok iyi şeyler çıkmıyor tabi. Az önce bir tane sprey çıktı da göremedim. Yanlışlıkla bir kutu açtım. Şimdi birinci bu. İkinci destansı. Üç süper ender. Hiç ender çıkmazsa olur mu? Hiç ender çıkmasın da olmaz ki. Akşama doğru bir dahaki destansı. Ah be. Destansı, evet, bu destansı ama. Sorun süper ender. Ha, yine mi? Zaten boş bir iş çıktığı için sorun yok. Çok kötü çıkıyor, haydi. Ve midden bir. Yok, Uğur Böceği. Mitik dedim de İngilizce okudum. Gizemli. Allah'ım ben niye hep bunlardan? Dördüncüden sekiz bütün kızın şeyi.
Altın. Sonra ya kredi. Yok. Kredi yok. Hadi bir tane kredi gelsin. Eh, kredi geldi. Kredi. Yok, altın. Tamam, doğruya bastım. kırk tane oldu herhalde. Bununla birlikte kırk. Savaş kutusundan zaten bir şey. Savaş kutusundan bir şey çıkmıyor zaten az önce. Ve efsanevi. Uuu, kardan adam tik. Baba. Şimdi omega kutu açacağız. Bence biz mega kutu açalım ya en iyisi. Mega kutu yok yok, yirmi beş tane mega kutu. Bin basar zaten. Hatta bunlar elli tane. yirmi beş mega kutu, yirmi beş omega kutu. üç. Dördüncü. Ve şimdi herhalde altıncı. Yedinci. Sekizinci. Dokuzuncu. Onuncu. On birinci. On ikinci. On üçüncü. On dördüncü. On beşinci. On altıncı. On yedinci. Ve Colette. On yedinciden hele şükür bir tane karakter çıkıyor. Direkt Colette verecek zaten. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Şimdi ve Sam geliyor. Sam suikastçı. Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü. Bunu hatta Ve bir tane karakter maxlanmış. Nani geldi. Yani bir tane Nani'ye kostüm alacağım. Buralarda yok. Ares Nani herhalde değil mi? Evet. Ares Nani iyidir. Bitince de maç yapacağım karakterlerde. Bunu da biraz fazla açacağım. En son hangisinde karakter çıkarsa o kadar. Aa, sen maxlanmış. Ve bu geldi. Arjuna boyu alalım. Allah, bir tane daha açtık. Of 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 of. Mac çıktı. Mac oğlum. Yanlışlıkla tıkladım. Mac çıktı. Bu şaka. Yemeyelim bu şaka. Arjuna boyu alalım da. Oğlum Megal Megalodon'u alacağım şimdi ama. O nasıl bir şeydi lan?
Trust the process. Oh, last time I
Şimdi Megalodon.
Go get him.
Ve şimdi bir saniye. Şimdi tamamlandı. İlk önce ben bir chest Ay, Mico ile oynayacağım. Wukong Mico. Maymun işi tamam.
准备大闹一场。
İlk bir böyle oynayalım, hatta ilk bir voleybol savaşı oynayalım. Yeni etkinliğe bir dakika.
准备大闹一场。起开！看你能笑多久！
Aa, çok güzel bunlar. Max kaç. Helal Max adamsın.
这只是俺的兼职工作。
Yazıldı. Alır sanır o. Ya gol oldu. Mortis alacağım bir dahakine.
都是小意思。一切皆是幻象。
Hayır, hayır onu tut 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 tut. Orada ultiyi basamadım.
哦，有妖怪！
Lu alacağım. Kral Lu.
Cone Mango Tango. Now with twelve percent more goodness.
Taş Lu'yu da seviyorum ancak en sevdiğim bu. Bence bunu seçeyim çünkü giderken o oralara giderken şimdi.
Whiz, try it, please.
Hayır ha. Tamam yavaşla yavaşla hayır. Don lan bu nasıl donmadı? Tut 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 tut. Helal helal. Helal iyi iyi. Lan buraya buraya. Hele bir oraya at kit. Seni gebert. Seni Kitoğlu yaparım ha. Kitoğlu Albay Ruffs. Ay, al, Albay Ruffsoğlu Kit. Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Allah cezanızı vermesin sizin. Ya bunlar gelince ben bunu atmayacağım. Gidin lan. Gidin lan. Hepiniz gidin. Şeymen yo dedi. Dondular, dondular, dondular. Haydi dondular onlar ama. Yok lan git, git, git. Şimdi seni. Yes. Aldık be puanı. Hiper şarj alacağım. Seviye ha. Hiper şarjlar zaten burada. Bir iyi düşünce. Dynamike. Dynamike çok iyi. Dynamike'de zaten yirmi altı rütbeyim. Hem de Mike var. Hani de Mike. Klasik. Şimdi haydi bismillah.